Merhaba değerli izleyiciler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine yepyeni bir yayınla karşınızdayız. Bu sefer kısa bir videoyla CHP'nin 37. kurultayını değerlendireceğiz. Hoş, şu anda kurultay devam ediyor. Biraz önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yeniden Genel Başkan seçildi. Seçildi de gelin bu kurultaya bir de farklı pencereden bakalım. Genellikle bu yayınlarda hep Adalet Kalkınma Partisi'nin yanlışlıklarından, icraatlarından bahseder ve sert muhalefet olurduk. Ama bugün CHP'nin kurultayında konuşulmayanlar, CHP'nin kurultayında olması beklenenler ama bir türlü gerçekleşmeyenler neler? Bunu ele almak istiyoruz. Öncelikle tek aday, tek slogan ve maalesef tek parti dediğimiz bir CHP yönetimini görüyoruz. Ne demek bu? Malumunuz Aytuğ Atıcı ve İlhan Cihaner'in aday olması söz konusuydu. Aday da olacaklardı. Mevcut olan 68 tane delegenin imzasıyla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan adayı olabiliyordunuz. Ama ne oldu da yüzün üstünde imza bir anda 68'in altına düştü? Edindiğimiz kulis bilgilerine göre bazı belediye başkanları, hatta bazı büyükşehir belediye başkanları delegelere İlhan Cihaner'den ya da Aytuğ Atıcı'dan imzalarınızı geri çekim baskısı yaptı. Bu baskı sadece bununla da sınırlı değil. Yoksa işinden de ederim benzeri tehditler de eklendi. Peki neden? Daha önce hatırlayalım. Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısına çıkan CHP Yalova Milletvekili, dönemin Yalova Milletvekili Muharrem İnce yine imza konusunda sıkıntı yaşayınca bizzat CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Muharrem İnce'ye imza atın demişti CHP'ye. CHP'li delegelere. Ve karşısına aday çıkmasını sağlamıştı. Ama aynı Kemal Kılıçdaroğlu o zaman %10 olan delegelerin en az %10 yazılı beyanıyla aday gösterilme durumu %5'e düşmesine rağmen mevcut karşısına çıkabilecek iki potansiyel adayı karşısına çıkmadan tek aday olarak seçime girdi ve seçimde kazandı. Burada bir gariplik var. Gerçekten bir gariplik var değerli izleyiciler. Keza İlhan Cihaner kurultayda şu tepkiyi göstermişti. İyi Parti'ye 15 milletvekili veren, Temel Karamollaoğlu'na imza toplayan, Doğu Perinçek'e imza toplayan CHP ve CHP'liler kendi yoldaşlarına imza vermekten kaçındılar dedi. Delegelere baskı ve tehdit var dedi. Şimdi çoğunuz bu kavramların gerçekten dışındasınız. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu icraatları hepimizin kafasında bazı soru işaretleri uyandırmıyor mu? Evet. Şöyle bir geçmişe gitmenizi istiyorum arkadaşlar. 9 ay öncesinde, aslında pandemi öncesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe kurultayları, il kurultayları, arkasından bugünkü gerçekleşen kurultaylar gerçekleşti. Peki il, ilçede ne oldu? CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun talebiyle tek adaylı, tek listeli kongrelerin gerçekleşmesini istedi.
Arkadaşlar biz bu sloganı, biz bu yaptırımı demokrasicilik oyunu olarak adlandırıyoruz ve bunu biz Adalet Kalkınma Partisi döneminde şahitiz. Genellikle sağ partilerde görünen ama hatta çoğu sağ parti bunu artık 70'lerden 80'lerden itibaren uygulamayan, hele hele o kadar eleştirdiğimiz MHP'de çoğu zaman çift adaylı kıran kırana il kongrelerin yaşandığı bir Türkiye'de bugünkü CHP'de tek adaylı il ilçe kongrelerinin dönemi ve en sonunda da tek adaylı aslında genel başkanlık seçimine şahidiz. Evet, AKP bundan önce böyle yapıyordu. Genel başkanı veya MYK'sı toplanıyor. Erdoğan işte şu il başkanı olsun, şu ilçe başkanı olsun diyor. İl ve ilçelerde göstermelik işte kongrelerini gerçekleştiriyor. Siyasi partiler kanununa uygun olarak ve sonuçta o kişi il ve ilçe başkanı oluyor. Oradaki seçilen delegeler de Sayın Erdoğan'ın önüne geliyor. Sayın Erdoğan ve ekibini tekrardan seçiyordu. Başka bir alternatif yoktu. Evet, CHP'de bugün artık açık açık söylemek gerekiyor ki Adalet Kalkınma Partisi'ne benzedi. Daha doğrusu chp AKP'leşti ve chp aslında Türkiye'leşti. Yani sağ o popülist söyleme, yani o faşizan uygulamalara geri döndü desek çok da haksızlık yapmış olmayız değerli izleyiciler. Ve en kötüsü değerli izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi iyi ya da kötü bundan önce demokrasi adına olumlu emareleri taşıyan bir partiydi. Mesela milletvekilleri ön seçimle geliyordu. Ama Şubat 2018'de sistem değişikliği 2017 referandumda olunca parti tüzüğüne şöyle bir ibare eklendi. Dedi ki ittifak yapılırsa milletvekili adaylarını genel başkan belirleyebilir. Normalde istisnasız bir şekilde ön seçim parti tüzüğünün olmazsa olmazıydı. Bu şu demek değerli izleyiciler. Seçime girebilecek olan herhangi bir X, Y, Z partisiyle chp ittifak yaparsa, keza bu sistemde zaten ittifak dışında başka bir alternatif tanımıyor. O zaman Sayın Kılıçdaroğlu milletvekili sıralamalarında, milletvekili listelerinde kendi belirlemiş olacak. O zaman şu soruyu soralım. Ne farkı kaldı AKP'den? Hani milletvekilleri millet seçiyor ama millet seçmeden önce Kılıçdaroğlu seçmiş oluyor. Oysa partiden, örgütten gücünü alan bir milletvekilinin yaratacağı sinerji hiç kuşkusuz atamayla gelmiş, dayatmayla gelmiş bir listede alacağı güçten kat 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 fazladır. Ama beni bugün asıl şaşırtan bir başka gelişme değerli izleyiciler. Bir önceki seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısına çıkan chp Yalova Milletvekili Muharrem İnce'dir. Aynı Muharrem İnce partinin Cumhurbaşkanı adayı olarak %30 ve üzeri oy almıştır. Ama bugünkü kongre öncesi, genel başkanlık seçimi öncesi İlhan Cihaner'e Yalova delegesi olarak imza atacağını beyan etmesine rağmen saat 15'e kadar kurultay salonuna gelmeyip İlhan Cihaner'e de imza atmamıştır. Hani çok eleştirdiğin Sayın İnce, delegasyon dediğin ya da Kılıçdaroğlu'nun hegemonyası dediğin ya da parti örgütlerine baskı dediğin durumun aynısında verilmiş sözlerinden dönenleri görünce sen farklı bir duruma düşmüş olmuyor musun? Evet, Muharrem İnce de bugün gerçek anlamda bir hayal kırıklığı yaşattı. Tabii ki İlhan Cihaner'le Muharrem İnce CHP içerisindeki farklı fraksiyonları temsil ediyor olabilir. Ama asıl olan burada biz demokrasiyi savunmak zorundayız arkadaşlar. Ve maalesef yayınımızın da başlığını oluşturan kısım AKP bunu da yaptı. Yani CHP'yi kendine benzetti. Benzetmekle kalmadı. Adım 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 aslında küçük AKP yarattı. Evet, bugün CHP'nin ağır eleştiri olarak görebilirsiniz bu cümleleri ama bugünkü kongresi bırakınız iktidar kurultayını, ana muhalefet olmama kurultayıdır. Çok iddialı bir cümle kullanıyorum. Keza her siyasi partinin bir kuruluş amacı vardır. Bir iktidar hedefi vardır. Ve her siyasi parti söylemde de olsa, teoride de olsa, pratiği geçtim, tek başına iktidar olma hedefini belirler. Ve bunu tüzüklerine yazar, parti programlarına yazar, seçim beyannamelerine yazar. Ve bugün ikinci yüzyıla çağrı beyannamesi dedikleri kavram ki Cumhuriyet'in 100. yılı, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin de 100. yılı olacak olan 2023'ü, daha doğrusu 2022 9 Eylül'ü düşünürsek değerli izleyiciler, CHP burada artık ilk kez söylem olarak ve teori olarak da tek başına iktidar olma hedefinden vazgeçti. Bizzat Sayın Kılıçdaroğlu'nun dostlarımızla dediği ittifak ortaklarıyla iktidar olacağız diyerek. Biliyorum size diyeceksiniz ki zaten tek başına iktidar olma şansı yok. Olmayabilir. Ama her parti, ki siz de bir parti kursanız ya da herkes tüm oylara taliptir ve tüm oyları almak için hedefler. Daha yolun başında ilk söyleminizde, ikinci yüzyıla çağrı beyannamenizde tek başına iktidara gelemeyeceğim ama ittifak ortaklarımla iktidara geleceğim diyorsanız zaten o partinin tekrardan iktidara gelme şansı da kalmadığı gibi aksine ortaklarının da önünü açacak. CHP her zaman için sabit, o %20, %25 bandı arasında gelgitler yapan bir parti konumuna geçiyor. Oysa 2019 yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ittifakla birlikte yakaladığı ivme bu pandemi sürecinde gerçekleşen kongreyle bir iktidar yürüyüşüne dönüşebilirdi. Bakın pandemi koşullarına rağmen 1300'ü aşkın delege bugün Ankara'da Bilkent Üniversitesi'nin o açık hava toplantı yerinde buluştular ve bir şeyler söylemek istiyorlar. Ama daha yolun başında iki tane adayın önü kesiliyor. Neden? Dışarıya güçlü bir aday profili çıkarmak gerek. Kemal Kılıçdaroğlu profili. Kendisine muhalefet edilmeyen, tek adayın olduğu, tek partinin olduğu, tek sloganın olduğu bir parti imajı çıkarmak isteniyor. Ve daha da vahimi değerli izleyiciler, Kurultay Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde örgütün yani CHP'nin sorunlarının konuşulduğu, parti politikalarının belirlendiği en üst organdır. Ne genel başkandır, ne MYK'sıdır, ne parti meclisidir, ne il ilçe örgütleridir. Kurultaydan daha büyük bir güç yoktur. Ama bugün pandemi bahanesiyle 16 CHP il başkanı değerli izleyiciler divana bir önerge veriyorlar. Bu önergede diyorlar ki 5'er dakika konuşma yapılsın, daha fazla yapılmasın. İyi de 5 dakikada kim neyi nasıl anlatacak? Fikir özgürlüğünün kısıtlanmasına CHP eleştiriyordu. Hatırlayalım, Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde milletvekillerinin konuşması 10 dakikadan 5 dakikaya düşürülünce isyan çıkaran CHP aynı hatayı bu sefer kendi kurultayında yaptı. Üstelik tüm delegeler alkışlayarak, genel başkan yardımcıları izleyerek, Kılıçdaroğlu bakarak bu değişiklik gerçekleşti. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Böyle bir partiden iktidar hedefi çıkabilir mi? Acımasız olacağız. Olmak da zorundayız. Olacağız ki daha iyisini yapsın. Yanlışlarından bir an önce dönsün. Biliyorum birçok izleyici şu anda bana reaksiyon da gösteriyor. Arkadaşlar biz bu ülkede toplumsal muhalefetin kazanmasını, mevcut iktidar politikalarının son bulmasını istiyoruz. İlla kazanacağız diye iktidara benzeyeceksek iktidardan bir farkımız kalmıyor. Ve acı bir gerçek. Biraz önce slogan gibi konuştuk ama arkadaşlar AKP'leşen bir CHP ve CHP'leşen bir Türkiye senaryosu ortaya çıkıyor. Eğer Türkiye CHP'leşecekse ve CHP de AKP'ye dönüşmüşse biz bu değişimden ne kazancımız olacak? Bunca mücadele, bunca kavga, bunca fikir, bunca uygulama nerede, nasıl değerlendirilecek? Gerçekten sükût hayal kırıklığı içerisindeyim. Bilmiyorum sizler nasıl karşılıyorsunuz. Ama iki tane karşısına aday çıkmasına tahammül edemeyen bir Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminden bir başarı beklenemez. Ve ittifakları zaten önererek CHP burada kendi ayağına kurşun sıktı. Bundan sonra ne olacak hep birlikte göreceğiz değerli izleyiciler. Ama şu bir gerçek ki artık CHP'nin önünde kendi antidemokratik uygulamaları var. CHP'nin önünde kendi tüzüğünün aşmazları var. CHP'nin önünde farklı seslerin konuşulmama pratiği var. Söylemde demokrasi, söylemde adalet, söylemde fikir özgürlüğü diyorsunuz. Kendinize rakip olarak çıkacak olan genel başkan adaylarının konuşmalarının 5 dakika olduğu diye iki defa uyararak kesiyorsunuz.
Kendi rakibiniz olarak çıkacak olan genel başkan adaylarının önüne diyorsunuz ki ona oy atma. Ona oy atarsan, ona imza atarsan seni işinden kovarım diyecek kadar da partizanlaşıp faşizanlaşıyorsunuz. Kiza partizanlaşmıyorsunuz aslında. İmza attığı kişi de AKP'den, MHP'den, İYİ Parti'den, Saadet Partisi'nden değil. Bizzat seninle omuz omuzda mücadele vermiş olan birbirinden kıymetli iki tane değerli eski milletvekilinden bahsediyoruz. İstanbul Milletvekili ve Mersin Milletvekilinden. Keza bu partide farklı görüşleri, farklı temsiliyetleri bulunan iki isimden bahsediyoruz. Peki arkadaşlar şu soruyu soruyorsunuz. İmza atmayan zaten oy da atamaz. Haklı bir soru. Ki delege dediğin özgür olacak. Delege dediğin hür iradesi olacak. Ama biz biliyoruz ki CHP'de iradeler hür değil. Biz biliyoruz ki CHP'de delege özgür değil. Neden? Daha önceki kurultayda Muharrem İnce 137 imzayı toplayamadığı için aday olamamıştı. Kılıçdaroğlu aday olsun diyerek kendi delegelerine komut verdi. Komut verdi. Kelimeyi de doğru seçeyim. Muharrem İnce aday oldu. 130 imzayı toplayamayan Muharrem İnce Kılıçdaroğlu karşısında 430 oy aldı. Evet, imza dediğiniz şey yazılı bir beyandır ve kurultayda divana verirsiniz. Ve orada kim vermiş? Ahmet, Fatma, Didem, Nuray, isimler önemli değil. Bu isimler veriyor. Ama bu isimler not ediliyor CHP Genel Merkezi tarafından. Bu yüzden kolay kolay delege imza atmıyor. Beklentileri var. Belki milletvekili adayı olacak, belki belediye başkanı, belki belediye meclis üyesi adayı olacak. Veya il genel meclis üyesi adayı olacak. Veya işinden olmayacak. Ne acı ki arkadaşlar, şimdi delegeler nasıl belirleniyor? Normalde delege dediğin şey örgüt içinde gücü olan, geniş çevreli olan, oy potansiyeli olan isimlerden seçilir. Ama özellikle CHP 2019 yerel yönetimlerde yakaladığı büyük başarı sonrası başta İstanbul Kongresi veya baktığımızda Ankara Kongresi, Antalya, İzmir Kongresi'nde belediye başkanları kendi altında çalışan belediye işçilerini, belediye emekçilerini delege yazdılar. Elbette işçi ve emekçiyi küçümsemiyorum. Aslında çok da güzel bir tabloymuş gibi düşünmek istiyorum. Ama realite şu ki kendi emri altında çalışan insana hükmetmesi bir belediye başkanı çok da kolay. İşinden atarım, seni şuraya sürerim dediği an o delegenin özgür iradesi kalmıyor. Şunu inanıyordum ben, açık konuşayım. Bugün en kötü ihtimalle İlhan Cihaner Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan adayı olacağını düşünüyordum. Ama aday adaylığından öteye geçemedi. Geçseydi ne olurdu? Belki 68 imza 300 veya 400 tane tepki oyuna dönüşebilirdi. Ama delege bu dakikadan sonra dönüşemeyecek. Umutlar yarın gerçekleşecek olan parti meclisinde. Ama parti meclisinde de bu delegasyondan bir mucize beklemeniz mümkün değil. Ve maalesef açıkça söylüyorum, bu iktidar kurultayı Sadece söylemde kaldı. Bu iktidar beklentileri sadece 37. kurultayın manşetinde kaldı. Oysa bir önceki kurultayın manşeti adalet ve vicdandı. Ne adalet kalmış ne de vicdan kalmış CHP'de. Üzülerek söylüyorum arkadaşlar. Bu ana muhalefetle bu iktidarın değişme gücü yok. Yine ne varsa sizde, yani bizde, yani toplumsal muhalefette var. Nasıl olacak bilmiyorum. Ama olacak, olmak da zorunda. Kimse doğanın akışına, doğanın gelişiminin önünde set kuramaz. Bizlerin, yani sizlerin, yani hepimizin değişimden yana olan talebi ve bu talebi kararlı bir şekilde istemesi X, Y, Z siyasi partilerinin engellerine rağmen gerçekleşecektir. Evet, Türkiye demokratik bir sistemle yönetiliyor ve seçimle değişecek. Ama o seçimde belirleyici olan güç sizlerin iradesi, sizlerin partiler üzerindeki baskısı olacaktır. Bugün özgür ve hür olmayan delegelerin Cumhuriyet Halk Partisi'ne yaşattığı bu hüsran ve yüz karası durumu elbet yine sizlerin iradesi, sizlerin kararlılığı değiştirecektir. Velhasıl ben sözü çok fazla uzatmayacağım. Ben inanıyorum bu değişim gerçekleşecek. Kimse güneşin doğuşuna da engel olamadı. Kimse suyun yukarıdan aşağı akışına da engel olamayacak. Kimse yer çekimi kanununa da engel olamayacak. Bu iktidarın sosyolojik olarak, bu iktidarın politik olarak, bu iktidarın ekonomik olarak siyasi ömrü tükenmiştir. Bu bilimsel bir gerçektir. Ve bu bilimsel gerçeğin karşısında değil chp, değil Kılıçdaroğlu, değil özgür olmayan CHP delegeleri kimse kimse duramaz. Her ne kadar AKP kendisine benzettiği bir CHP yaratmış olsa da iktidar değişimi kaçınılmaz. Ama ben umut ediyor muyum dersen bu partiden umudum azaldı. Ama şunu biliyorum. Evet, Kılıçdaroğlu kısmen de doğru söylediği bir yer vardı. Ortaklarıyla, ittifak ortaklarıyla iktidara gelecek. Ama ondan sonra değişim ve dönüşüm daha da güçlü şekilde devam edecek. Bugün kısa bir video ile karşınızda olalım dedik değerli izleyiciler. Tabii kanalımıza abone olmayan dostlarımız varsa öncelikle o ekranınızın sağ alt tarafında bir abone ol butonu var. Önce ona basalım değerli izleyiciler. Videomuzu beğenelim ve sosyal medya hesaplarımızda paylaşalım. Bir WhatsApp iletişim hattımız var. Ben ne yapabilirim diyen dostlar oradan bize yazabilir. Bu kanalın büyümesi, umudun büyümesi, toplumsal muhalefetin büyümesi diyoruz. Artık biz kendimizi sadece bağımsız gazeteci olarak değil, toplumsal muhalefetin bir neferi olarak gördüğümüzü ilan etmek istiyoruz. İktidar kurultayı yapanlar kendilerini iktidarda görmek isteyebilirler. Ama biz toplumsal muhalefetin sözcüsü olmaya, sesi olmaya devam edeceğiz. Yine katıl butonumuzun da aktif olduğunu hatırlatmak isterim. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, umutluca kalın.